Sevgili seyircilerimiz merhabalar. Medeniyet Okulu programımıza hoş geldiniz efendim. Tiyatro ekiplerini takip ediyoruz. Meram'da merkezdeyiz efendim. Hangi okula geldik Meram'da? Hasanköy İlkokulu'ndayız. Çocuklar son derece heyecanlı. Tiyatro oyunumuzu izlemek için hazırlar. Hazır mısınız arkadaşlar? Peki ben şimdi bazı arkadaşlarım isimlerini almak istiyorum. Bir tanıyabilir miyiz seni?
Yusuf Akmirza.
Peki Yusuf, ileri dönük planların ne? Ne olmayı düşünüyorsun ileride?
Öğretmen.
İnşallah öğretmen olursun. Tiyatro izlemeye gidebiliyor musun?
Gidiyor.
Tiyatro izledin mi? En son ne zaman izledin?
En son
Bayağı oldu herhalde anlaşılan, hatırlayamadığına göre. Şimdi çok güzel bir dürüstlük üzerine bir tiyatro izleyeceğiz. Sen adın ne?
Mahmut Altun.
Evet, sen adın?
İbrahim.
İbrahim. Şöyle gidelim. Sen adın ne?
Ömer.
Sen büyüyünce ne olacaksın Ömer?
Polis.
Polis olacaksın. Ne yapıyor polisler?
Nasıl ne yapıyor?
Görevi ne? Polis, niçin polis olmak istiyorsun?
Bayağı.
Yanlış yolda olanları kurtarıyor. Doğruluk dürüstlükten gidiyoruz ya. Dürüst olmayanları yakalıyor değil mi? Harika. Biz de şimdi tiyatro oyunumuzu izleyeceğiz. Şöyle buradaki sınıflara gidelim. Siz kaçıncı sınıfsınız?
4. sınıf.
Biraz kendini tanıtır mısın bize?
İsmim Emine, soy ismim Ay. 4B sınıfına gidiyorum. Numaram 73.
Harika. Tiyatro izlemeye hazır mısın?
Hazırım.
İzleyelim mi?
İzleyelim.
Evet. Sevgili seyircilerimiz, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin 9 ayrı mobil tiyatro ekibi var. Şu anda Meram Merkezi Hasanköy İlkokulu'ndayız. Şimdi izleyeceğimiz oyunumuzsa dürüstlük üzerine hazırlandı. Hep beraber izleyelim. Alkışlarla izleyelim değil mi arkadaşlar?
Arkadaşının karısı açmış. Hoca ona ben arkadaşımı ziyaret etmeye geldim. Acaba kendisi müsait mi diye sormuş. Kadın da içeri kocasına bakmaya gitmiş. Kapıyı kapatmış. Hoca o soğukta elinde poşetlerle tir tir titriye titriye beklemiş beklemiş. Kadın dakikalar sonra çıkmış gelmiş. Hocaya ne demiş biliyor musunuz?
Ne demiş?
Kocam siz gelmeden az evvel dışarı çıktı. Evde yok demiş. Hoca bu cevabı duyunca çok şaşırmış. Arkadaşının dürüst davranmadığını ve kendisini evine kabul etmek istemediğini anlayınca kadına şu cevabı vermiş. O zaman siz de kocanıza söyleyin de bundan sonra dışarı çıkarken başını pencerede unutmasın demiş ve arkasını dönerek oradan hızla uzaklaşmış.
Evet, oyunumuzu beğendiniz mi?
Beğendik.
Neler öğrendin? Bize biraz anlatmak ister misin?
Hoşgörünün iyi olduğunu öğrendik. Hoşgörüde arkadaşımız bizim izinsiz bir şey aldığımızda kızmayacağımızı öğrendik. Hiçbir zaman kötülük yapmayacağımızı öğrendik.
Bir de oyunda yalan söyleme, dürüstlük vardı. Ondan bize neler paylaşırsın?
Yalan söylemeyeceğimizi, arkadaşlara hep dürüst olacağımızı, yalan söylemeyeceğiz arkadaşlarımıza.
Şimdi dergi de verecek abilerimiz sizlere. Yine dürüstlüğü içeren dergilerimiz gelecek. Onları da okuyacaksınız, öyle mi? Evet, seni tanıyalım biraz.
Sude Nazlı Belkuyulu.
Evet, bugün dürüstlüğü anlattı abiler. Beğendin mi? Önce onu sorayım.
Beğendim.
Peki sen neler demek istersin? Yalan söylemeyeceğiz değil mi?
Evet.
Bazen oluyor mu böyle yalan, işte dürüst olmama?
Almaya.
Her zaman doğrusun değil mi? Harika. Tanıtır mısın kendini?
Benim adım Sıla, soyadım Özata.
Hı hı, Sıla'cığım.
4 A'ya gidiyorum.
İleride ne olacaksın?
İleride hakim olmayı düşünüyorum.
İnşallah. Ne kadar, ne yapıyor hakimler?
Adaleti sağlıyor.
Adalet önemli mi?
Evet.
Çok önemli değil mi?
Hı hı.
Sevgili seyircilerimiz, Medeniyet Okulu'nda her ay bir değerimiz var. Bu ayki değerimiz, Ocak ayı değerimiz dürüstlük, doğruluk. Sonra ilerleyen zamanlarda adalet konusunda işleyeceğiz. Bu önemli bir değerdir. Bugünkü tiyatro oyunumuzdan, abilerimizin hazırladığı oyundan neler öğrendin? Bizimle paylaşır mısın?
Yolda bir şey bulduğumuzda almamayı, onun sahibini bulmayı, dürüst olmayı, yalan söylememeyi ve hoşgörülü olmayı.
Hasanköy İlkokulu Müdürümüz Mehmet Yalpı Bey ile birlikteyiz. Hocam, Medeniyet Okulu projesi amacına ulaşıyor. Ben bunu gözlemliyorum, iletiyorum da. Sizin düşüncelerinizi almak istiyoruz.
Ben gerçekten bütün samimiyetimle şunu söylemek istiyorum. Bu projeyi kim tasarlamışsa, kim üzerinde düşünmüşse öncelikle kendilerini sizin nezdinizde tebrik ediyorum. Çünkü yani her zaman şu ifade edilir, İslam'ın ilk emrinin oku olduğu ifade edilir. Ama İslam'ın ilk emrinin değerlerimizle birlikte okumak olduğu da verilmeliydi. Bu bir eksiklikti.
Sevgili seyircilerimiz, bugünkü programımızda Meram Merkez'de Hasanköy İlkokulu'ndaydık. Tiyatro ekibimizi beğendiniz değil mi arkadaşlar? Şimdi aldığınız dergileri güzelce okuyorsunuz. Evde ailecek annenizle, babanızla, kardeşlerinizle okuyup uyguluyorsunuz, tamam mı? Öbür ay tekrar geleceğiz. Bir el sallayın, görüşmek üzere, hoşça kalın diyelim o zaman.